Ya bu Emoiso nereye gitti ya?
Emoiso abi nereye gitti?
Kuzi bu adam nerededir?
Alo, video at lan.
Bunun da parası bir bitmiyor.
Video, video nerede kaldı video?
Bunu yurdunuz adamı. Gel lan artık.
Allah'ı sevenler like atsın.
Video çekeceğine o çekiyor.
Abi katıl ne zaman? İki tane Bounty, bir tane
Abi çok özledik seni. Gel artık.
Ya bu Emoiso nerede ya?
Snickers, bir tane Biscuit Forabula, bir tane Doritos çubuğun.
Benim adım Yoshikage Kira. Ben otuz üç yıllar eskisiyim.
La ben sekiziyorum.
Thank you.
Benim evim
Buradayım, buradayım. Siz de buradasınız. Uzun zamandır YouTube'da beni görememenizin sebebi, görememenizin sebebi, bildiğiniz üzere yaklaşık birkaç gün önce, yani bu video ne zaman yüklenir artık bilmiyorum. Benim için bugün. Bugün üniversite sınavına girdim arkadaşlar. İyi geçti bu arada eğer soracak olursanız. Yani bu üniversite sınavına hazırlıktan dolayı zamanım oluyordu evet, ama eğer bir günümü, sırf bir günümü YouTube'da edit yapmaya harcasaydım emin olun kendimi çok kötü hissederdim. Bu süreç içinde arkadaşlarımla oynadım evet, video çektim, ne bileyim kendimi geliştirdim, ee, piyano çalmayı öğrendim. İşte al bir şey. Ee, onun dışında yani hayatımda çok şey değişti. Gözlüğüm olsun. Yani sizin en kolay görebileceğiniz. Gözlüğüm olsun, sesim olsun, kulaklığım olsun, her şeyim olsun, davranışlarım olsun, konuşma şeklim olsun, arkadaş çevrem olsun. Her şeyim değişti. Bugünden sonra umarım, yani söz vermek istemiyorum ama umarım her gün video yükle, her gün, oha kim inanır oğlum buna, kim inanır ama her gün video yükleyecek. Bugünden sonra umarım düzenli bir şekilde video yüklemeye, yani en azından haftada bir tane, ayda bir tane, ayda iki üç tane, yani bilmiyorum artık ama yani elimden gelebildiğince fazla video atmaya çalışacağım. Çünkü artık üniversite sınavı yok. Bitti, bitti. Bitti, bir daha girme halim, mezuna kalma. Uy, hiç uğraşamam, hiç uğraşamam, emin olun hiç uğraşamam. Tamam, girdim çıktım, hadi bitti. Yani bundan sonra artık bilmiyorum ne yaparım, ne ederim. Ama yani video atmaya çalışacağım. Öyle. Hadi artık size sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Amına koyayım bayağı oldu ya. Of.